Şimdi arkadaşlar kamerayı biraz şarj ettim. Çekmiyordu. Şimdi şuralardan şelaleye gitme gibi planlar yapıyordum ama bir türlü planları çıkartamıyoruz. Halil'le olmuyor. Şey yıkılmış. Köprüler yıkılmış arkadaşlar. Onları size buradan göstereyim. Telefonla çekmiştim ama kamerayla da çekeyim size. Göstereyim. Köprünün hali bu. Köprü yıkılmış gördüğünüz gibi. Şöyle. Şuradan biz tepeye tırmandık tabi. Şöyle göstereyim. Köprünün son hali. Buradan karşıya geçemiyorsun. Tahtalar şurada. Ya buradan karşıya geçsen zaten ileride şelale hemen arka tarafta kalıyor. Sesi falan geliyor. Ama şöyle bir şey ki daha çok yüksek. Yüksek olduğu için geçecek bir yol yok. Yol olmadığı için de bir şey yapamıyorsun. Bak daha bak. Ucu gözükmüyor, ucu. Bu şekilde. Şimdi buradan geldik, tepeye çıktık. Çıktığım tepeyi de göstereceğim şimdi size. Buraya kadar gelebiliyorsunuz. En fazla geldiğiniz yer burası. Ananı, powerbank gitti. Ya bugün var ya, bugün bir aksilik var bizim üzerimizde ama hayırlısı. Halil'le benim üzerimde bir aksilik var bugün. Ha? <laughs> Bir şey yok. <laughs> Ne yaptın diye. Powerbank düştü. Nereye çıktın? Dur geliyorum, bekle. Çıktın mı? Çıkılmaz mı? Ben sana demedim mi çıkılmaz diye. Çıktığım yer burasıydı bak. Çıktığımız yer burası. Halil de bu tepeye çıkmış. Ama devamı yok. Yani daha dik bayır olduğu için dağın devamı yok. Powerbank'in de içinden geçtim. Bugün kazası belası gidersek inşallah iyi olacak. Ama şelale güzel. Cidden güzel. Ya şelale diyorum. Kanyon güzel. Kanyon tatlı bir kanyon. Şöyle her yeri size göstereceğim. Dönüşte göstereceğim. Gidişte gösteremedim. Şimdi dönüş yapacağız. Dönüşteyken size göster. Bak bütün parçalar burada. Köprünün parçaları hep burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Köprünün bütün parçaları burada. Suya girmek de yasak. Ha, tabii ayağınızı falan sokabilirsiniz.
Piknik yapmak yasak. Ateş yapmak yasak. Yakmak. Yapmak dedim. Ateş yakmak yasak. Burada böyle bir ağaç var. İçi oyulmuş. Ne güzel lan. İçi oyulmuş komple. Burada tabelalar var zaten.
Ne umutlarla geldik ya.
Taş düşebilir diyor. Burası son diyor. Buradan sonrası yok diyor. Biz denedik Halil'le de. Çok zorlamadık. Dedik şu tahtaları birleştirelim. Şurada tahtalar var. Onları alır mıyız bilmiyorduk. Birleştirelim karşıya geçelim dedik ama yani ileri göremediğimiz için vazgeçtik. Öyle diyeyim. <laughs> Vallahi bugün ölmezsek iyi ya. Bir yandan Halil düşüyor, bir yandan ben düşüyorum. Bir yandan kameranın saçma saçma halleri şey yapıyor bize. Bugün <laughs> baya baya aksiyon yaşadık.
Yok, bir şey yok.
<laughs> Ne yapıyorsun Halil? Halil sakin ol. Halil bugün o devam etsin. Ama güzel. Yani geldiğimizde bir tık değdi. Şelaleyi göremedik ama yine de değdi yani.
Ferah bir ortam var.
Şimdi birazdan çok güzel bir şey yaşayacağız. Ana şahit olacaksınız. <laughs>
Ulan bunu ben
Ya, sen yürürken önüne bakmıyor musun oğlum?
abi fark etmedim ki.
<laughs> Eminim şu ağaçlara dikkat edin arkadaşlar geldiğinizde.
Çok fena ayağın takılıyor ayağımıza.
Her an uçabilirsiniz. Ali sabahtan beri <laughs> yere yakılmadığı kaldı da hep takılıyor. Ay. Hadi. Oğlum Allah ağlatmasın ya. Çok iyi. <laughs> Ay,
Ölüyorsun.
öldüm, yemin ediyorum öldüm. Gülmekten öldüm ya. Tövbe. Ay.
Abi sen söyledin mi? Telefondan hiçbir çekmiyor.
Ha, bir de telefonlar çekmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun.
Ölseniz kimse ruhu duymaz.
<laughs> Vallahi çok ilerlemeyin. Kendinizi riske atmayın. Çok tehlikeli yerler de var. Kaygan <laughs> yerler de var.
Ben fark.
<laughs> Vallahi parkur gibi bak şimdi.
Abi çekmiyor ki.
Bir parkur yere daha geldik. <laughs> Burada öldüm, Halil geçerken öldürdü beni. Şurada bir ağaç daha varmış. Size ince ince ayrıntıları gösteriyorum bakın. Çaktırmayın, Halil'i çekeceğim birazdan. Bakın. Oo çok iyiymiş lan. Hareketlere bak, hareketlere.
Çekmiyor, çekmiyor. <laughs> Yapabilirsin Halil, başarabilirsin. Oğlum telefonunu verseydin ya. <laughs> Halil şimdi. Geleyim mi arkandan? <laughs> Tamam gelmiyorum. Ha gayret. Cidden çok iyi. Helal lan sana. Adam geçmeye başardı. Bakalım buradan kaç kişi geçmeye başaracak bu şekilde. Adam gibi böyle. Şimdi sıra bende. Bakayım ben nasıl geçeceğim. Başarabilirsin. Ve ben başardım. Bu şekilde geçenleri bekliyorum.
İşte bu.
<laughs> Halil'e bak. Halil'im ya. Aa, kelebeğe bak. Oğlum size her anı, her canlıyı gösteriyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? Halil elini alamazsın ki. Güzel uçuyor. <clears throat> Ama var ya benim dizim soyuldu herhalde ha Halil. Düştüm ya.
Değil mi?
Acıyor.
Böyle tarafına mı geldi?
Bilmiyorum ki taşın ne tarafına denk geldi. Ha?
Arka tarafına.
Aa, direkt telefonun üzerine düştüm bir daha. İyi telefon şey olmadı, kırılmadı.
Abi şurada bitiyor, köprü yıkılmış.
Ha, bitiyor mu? Biz de oraya doğru gidelim. Ne kadar var? 50 metre var mı? 100 metre.
Fazla yok. Ağacı geçmeye değmez yani.
Abi aman bak ben.
Vallahi. Bugünü <laughs> sen takıldın, ben hiç takılmadım bugün. Ama ben düştüm. Gene sen düşmedin.
Ama ben takılmadım senin şeye bedel ama.
<laughs>
<laughs> Ya.
Öyle mi diyorsun?
Onu çekecektik var ya.
Çekemedik, kamera ipnelik yaptı bugün bize çok. Şimdi daha güzel yerleri göstereceğiz arkadaşlar. Daha bir sürü yer var. Bayağı mesafe kat ettik. Ne kadar lan buranın kilometresi? 2 kilometre miydi?
Ki vardır ya.
2 falan da arkadaşlar galiba. Yine internetten bakıp araştırabilirsiniz. Bakalım bak. Hemen size şelalenin diğer taraflarını göstereyim. Bu şekilde. İşte bu şekilde köprüler var burada. Bu köprülerin üzerinden yürüyüp gidiyorsunuz. Maalesef oradaki şelaleye giden köprü yıkılmış. Halil de bunu yıkmaya çalışıyor galiba şu an. Halil yıkamazsın kardeş. Maalesef boşuna deneme. Şu köprüye bak. Köprü bayağı dikmiş lan.
Diğeri daha dik abi. Bir tane vardı ya.
Ha aynen. O daha dik.
O daha dik.
Kenarlarda koylar falan da var. Oralarda oturup ayağınızı sokabilirsiniz. Hatta sandalye getirip içinde oturabilirsiniz.
Abi şurası var ya.
Evet, yıkılan köprüler de burada.
Şunu alın. Diğer tarafa yapın değil mi işte?
İşte ama bu naneyi yemiş artık.
Yok paslanmış abi, sağlam da olmuş.
Paslanmış işte ama adam alıp şey yapmıyor. Burada ağaç devrilmiş.
Ablam gitme abla. Boşa gitme.
O gezmeye gidiyor belli. Aslında doğayla iç içe olmak için güzel bir yer. Bence. Aksiyonda yaşayabiliyorsun. Bir de kafa dengi adam oldu mu tamam. Biz burada elimizi soktuk daha demin. Su buz gibiydi. Değil mi Halil? Suyun berraklığını görüyor musunuz?
Bak nane bu nane.
Hani nane? Hala. Nane de varmış arkadaşlar burada.
Koyayım mı kadar koparmış olmuyor.
O koku. Hayır. <laughs>
Abi ayakkabılarım kayıyor ya. Normal diğerlerini giysin.
Oğlum başka ayakkabı giyseydin yala. Gidiyor gidiyor. Ha bak orada orada. Tahtayı peşte Halil.
Abi fotoğraf çeksene.
Halil'in tahta gidiyor. Yarışmacı Yaşar.
Çeksene abi.
Seni mi çekeyim? Geldim.
Tam şurada.
Evet biraz burada takılacağız. Ondan sonra yol alacağız bakalım. Kartla alakalı.
Çünkü kart error diyor abi.
Onunla alakalı. Ama çekiyor. Onu güncelle sıfırlamam lazım da sıfırlamadım. Sıfırlasaydım öyle olmazdı işte. Neyse. Bir dahakine aklımda bulunur, sıfırlarım.
Yani gayet güzel bir yer. Keyifli, ferah bir yer.
Bugün güzeldi ya.
Gelmeyin ya. Manitanızla gelin. Özellikle abi.
Manitanızla gelin diyor. Özellikle diyor.
Güzel bir yer. Ben böyle yakın yani. Uzak bir değil.
Aynen.
Vallahi da yavaş yavaş. Kaç dakikada geldik abi? Yarım saat mi? Yarım saat 40 dakikada falan geldik yani. Bursa'dan bir 40 kilometre falan. Gayet güzel yani.
Giriş ücreti 50 lira.
Hala ücretleri de söyleyelim. Söyle ücretleri.
Arka kamera nereden çevriliyor abi?
Ha?
Buradan mı?
Bak şimdi arka kamerayı şuraya şöyle kaydıracaksın yukarı.
Tamam.
Hemen şuraya basacaksın. Çevriliyor. Bunu da böyle kapatabilirsin.
Tamam. Yaşar hazırlanıyor Yaşar.
<laughs> Bilerek yapma lan. Yaşar. Buralarda gezeceğim. Elleme. Yıllanmış gözlük. Biri orada unutmuş, kimse de ellememiş. <laughs> Kim bilir ne zamandır duruyor gözlük orada. Bence adam var ya, fotoğraf çekineyim diye onu bırakmıştır oraya. Kalmıştır. Evet böyle. Değil mi Ali? Sonuna geldik mi Ali? Sonuna geldik arkadaşlar. Bak ne diyor? Piknik yapmak ve ateş yapmak yasaktır diyor. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Ama çok da dinleyen, çok da dinlemeyen de var. Karman çurman işler. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik arkadaşlar. Burayı sizlere göstermeye çalıştık Halil kardeşimle. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bu tarz yerlerin devamı için abansınlar abi.
Bir like atın, abone olun.